Daha önce söz etmiştim ödül töreni sahteciliği diye. En son Demet Akalın'da ne ödül almak istiyorum ne ödüle aday gösterilmek istiyorum. Fanlarına da sakın gidip oy vermeyin gibi bir açıklama yaptı. Daha önce Ebru Gündeş bunu daha farklı bir dille söylemişti. O işte e, yıllardır biz çok ödül aldık ama işte bundan sonra başkaları alsın, hani beni ödül törenlerine davet etmeyin gibi farklı bir yorum yapmıştı. Aslında her ikisinin de söylediği e, şuydu, e, yani sıktı artık bu ödül törenleri. Aslında Demet Akalın o uslubuyla falan daha böyle açıkça delikanlıca söyledi. Ama tabi bu Ebru Gündeş delikanlı değildir anlamına gelmiyor. İkisinin tarzı farklı. Ama e, şey Demet Akalın gayet açık bir şekilde Altın Kelebek ödüllerini hatta söz ederek bunu söyledi. Evet, aslında haklılar. Ee, sabah şöyle bir programlara baktım. Ben çok televizyon seyretmem ama gerçekten e, magazin programında e, bir magazinci Bilal Bey, yani teneke ödül törenleri dedi. Çok güzel bir ifade kullandı. Kardeşim, ödül törenlerini öyle bir hale getirdiler ki ciddi ödül törenlerine bile bir güvensizlik oluşmaya başladı. Gerçekten çok istisna hariç diğer ödül törenleri yapanlar için tamamen bir rant meselesi haline geldi. Yani hem sponsorlardan para kazanıyorlar, hem ödül verdiklerinden para kazanıyorlar. Her ödül, ödül töreni hemen hemen en az bir iki milyon para bırakıyor. Şimdi eskiden mesela Altın Kelebek gibi ödüllerin bir ağırlığı vardı ama ödül alanlara bakıyorsun, ödülde olanlara bakıyorsun. Bir de ünlüleri oraya davet ediyorlar. Yani üç beş tane ünlüyü, yani bazıları biliyorum hatır için gidiyor. Ünlüler oraya gittiği zaman da aa ünlüler de buraya geliyor. Oysa ki emin olun çoğu hatır için kıramadıkları için o ödül törenlerine gidiyorlar. Bazı ünlüler de, ünlüler de kendi aralarında e, ayırt ediliyor. Magazin ünlüleri muhtemelen para alıyorlardır. Almıyorlarsa da alsınlar bence. Yani madem ki no name isimlere, kimsenin bilmediği şarkıcılara, efendim sektörlere kalkıp da siz parayla ödül veriyorsanız o ünlü kişinin de oraya gelmek için sizden para talep etmesi kadar doğal bir şey yok. Ha, iş her ikisinde de yanlış mı? Yanlış. Etik değil mi? Değil. Ama sen ünlünün ününden faydalanarak bu ödül törenini lanse ediyorsan o da sen gidiyorsun yılın çiğ köftecisi, yılın e, takma tırnakçısı, yılın yok girişimcisi, kimse tanımıyor. Ne girişmişin, neye girişmişin, hangi yatırımı yapmışsın? Senin yılın girişimcisi olabilmen için Topluma sosyo-kültürel olarak da bir şeyler kazandırman lazım. En kötü istihdam sağlaman lazım. Veya mesela kendi halinde büyümüş şirketler kalkıp para vererek böyle no name ödül törenlerinde bir ödül töreninde ödül almak neden? Mesela Sabancı ve Koç gibi aileler, Ahmet Zorlu gibi aileler hiç böyle şeylere gerek duymuyorlar. Ama bakıyorsun adam cidden zengin, istihdamda gidip böyle ünlüler, ünlülerin olduğu bir yerde böyle bir ödül almayı ve ben de biliyorum parayla. Mesela benim ödül töreni düzenleyen tanıdığım insanlar da var. Bir tanesini gördüm dün. Yılın şu ödülü ya, ben biliyorum sponsorun kim, otel sponsor. Efendim işte gidiyorlar milletvekillerini yalvar yakar davet ediyorlar, bakanları davet ediyorlar. Onlar da tabii ne yapsın siyasi figürler. Gelmeseler olmuyor. Onları oraya oturtuyorlar. İşte bazı ünlüleri arıyorlar. İşte size ödül vereceğiz gelin. Onlar da işte hatır için gidiyor falan. E seni kim tanıyor? Senin düzenlediğin ödül töreninin sadece adı var. Sen bu ödül töreni düzenleyerek ne yapmışsın? Ne yapmışsın? Onun arka planına baktığınızda sadece kendinde çalışan tipler oluyor. Ama tabii bu ödül törenlerinin böyle bir rant meselesi haline gelmesi, böyle e, bir para kazanma mecrası ve e, töreni haline gelmesi ciddi manala, manada ödül alan insanları da rahatsız etmeye başladı. Ve onlar da, ben de gitmiyorum mesela ödül törenlerine. Bir geçen sene davet edildiğim Rumeli Balkanları ciddi bir ödül töreniydi. Sağ olsunlar layık görmüşler. Ben de gittim. Ama ben de kabul etmiyorum, emin olun. Ben de kabul etmiyorum. Çünkü gidiyorum işte yılın gelinlikçisi. Ya abi yılın gelinlikçisi mi olur? Yani yılın gelinlikçisi ne demek ya? Neye göre? Cirona göre mi? Neye? Ne ödül? Yılın gelinlikçisi, yılın çiğ köftecisi, işte yılın şusu, yılın busu. Onlar da para verip oraya gidip o ödülü almaya yerinmiyorlar. Yani karşıdaki insanlar sizin sanki orada hiçbir anlam ifade etmediğinizi, kusura bakmayın, anlamıyor sanki. Evet, magazinci Bilal Bey'in dediği gibi gerçekten teneke ödül törenleri çok azı var. Onların da zaten bu, bunlar kadar reklamı yapılmıyor. Onlar ödüllerini veriyorlar, çekip gidiyorlar. Ama tabii bu maalesef işte e, alakasız dizi oyuncularını öne plan, ön plana çıkartmak için şu bu, kusura bakmayın, o oylamalarda da o onu organize ediyor. Bu ne kadar doğru yanlış o da şey. Ama yani insanların yani bir bu, hadi bunlar para kazanıyor. Zekilik yapmışlar, kurnazlık, bu sektör üzerinden para kazanıyor. Ya parayla gidip ödül almak, yani ödül almak nasıl bir şey? Siz kendinizi gerçekten ödüle layık mı görüyorsunuz? Zaten ödüle layık olsanız verirler. Ya da ödül almayan veya layık olduğu halde almayan bir sürü kişi sizden daha çok ses getiriyor. Sektöründe, sektör manikürcü, Değişik o kadar şeyler var ki anlatamam böyle. Hatta bazı sanatçılar işte hatır için gidiyor ya, ödül de verecek. Ya hadi abi versinler de gideyim. Ödülü alıyor hemen. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Kapıyor gidiyor. Bakın istedikleri kadar size şöyle ödül versinler. Anlatabiliyor muyum? Elinize bir şey versinler. Siz topluma bir şey verememişseniz, gerçek manada bir şey değilseniz orada işte egonuzu iki fotoğraf paylaşırsınız. E sizi kim tanıyor? En büyük ödülü yaptığınız işin karşılığında size aldığınız cevap, halkta olan karşılığınız verir. Şimdi ben kendimi, kendimi ve yaptıklarımı ne kadar insanlarda etkili olduğumu gittiğim kitap fuarlarında görüyorum, karşılığını görüyorum. Kitap satışlarım iyi. Bunda görüyorum. Sosyal çevremde görüyorum. Yolda tanıyan insanların bana karşı söylediklerinde görüyorum. En büyük ödül bunlar. Daha iyi mi olmam gerekiyor? Evet. Hak ettiğim yerde miyim? Belki de değilim. Çoğu insan öyle diyor. Ben de kendimi öyle daha iyi, daha farklı yerlerde olabilmeliyim. Ama orada olabilmek için para vermem. Yani bu zamana kadar bakın ilk piyasaya çıktığım zaman bile televizyonlara da çoğu kişiler, meslek grupları, özellikle doktorlar falan böyle, psikologlar bazıları parayla çıkıyorlar. Para verip çıkıyorlar. <laughs> Hiçbir zaman para verip programa çıkmadım. Vallahi billahi vermedim. Hatta bazen bu yeni nesilden bizi tanımıyorlar tabii. Arıyorlar, Sevda Hanım işte programımız var, sizi görmek istiyoruz, işte programımız var. Siz beni araştırdınız mı? Ben hiçbir zaman parayla programa çıkmadım. Ama beni zaten hani dediğim gibi bunlar çok ufak bir detay. Ama ben zaten çağrılırım, giderim, gitmem. Prensiplerim var. Mesela dört beş konuklu programa gitmiyorum. Sıra gelmiyor. İki konuk olsun diyorum ya da ben olayım diyorum. Bir saat olsun ben olayım diyorum falan. Zaten YouTube kanalım var. Mesela YouTube kanalımın ne kadar ilerlediğini soruyorum. Nereden takip ediyorsunuz? YouTube, YouTube, YouTube diyor. Güzel, süper. Öbürü Instagram, süper. Twitter. Mesela YouTube ve Twitter takipçisi aynı. Onlar farklı, Instagram takipçisi ayrı. Bunları hep kendimi de ölçüyorum. İşte Demet Akalın'ın da dediği gibi <laughs> lazım değil kardeşim. Herkes güzel tepkisini koyuyor. Hani ama şunu da söylüyorum. Eğer ünlüler o ödül törenlerinde parayla bence de gitsinler. Bak ben akıl veriyorum. Gidin abi, sizin isminizi kullanıyorlar afişlerde, o bu o bu. E sen bu kadar emek vermişsin, öyle veya böyle beğenirsin beğenmezsin, eleştirsin eleştirmezsin. Sen de git abi ününü o zaman nasıl konsere parayla gidiyorsun? Öyle bir saçma bir hale gelen bu ödül töreninden de içtiyse para kazan. Ha, çok etik mi? Değil. Öbürü etik mi? Hiç değil. E madem iş böyle, işi kuralını oynayacaksın böyle. Evet efendim. Dedim ya, en güzel ödül sizin yaptığınız iş, topluma verdikleriniz ve toplumdan bunun karşılığını ne kadar gördüğünüz. Ha, bazen görmüyor da olabilirsiniz. Önemli değil. Sizin vicdanınız rahatsa sorun yok. Evet, sonunda da hemen diyelim.
Yıllardır zulüm altında olan Gazze'yi görmezden gelip sadece şu an İsrail ve Filistin arasındaki e, savaş, savaşta e, kalkıp, kalkıp da tek taraf duyarlılığı kasanlara, İsrail sivil halkı üzerinden duyarlılık kasanları da samimi bulmuyorum. Bütün halklar din, dil, ırk fark etmeden duyarlılık kasın. O zaman bizi size alkışlayalım. <sighs> İnşallah en kısa zamanda biter. Evet efendim, teneke ödül almaktansa anlatabiliyor musun? İki kişinin vay helal olsun Sevda Hanım, Ahmet Bey demesini e, tercih ederim. E, bu e, ifadeden dolayı da Bilal Özcan'dı galiba. Evet, Beyaz T V'de sabahları program yapıyorlar. O zaten o camiayı hepimizden daha iyi biliyor. Gerçekten Bilal Özcan'a da çok teşekkür ediyorum. Bu teneke ödüller, e, teneke bile olsa bazıları, Bilal Bey öyle diyeyim ben de. Keşke bazıları teneke bile olsa. Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın.